İçinde ya.
Niye kızgınsınız?
Niye mi kızgınım? Türkiye'de eğitim kalmadı, yargı kalmadı, çiftçi kalmadı, ekmek kalmadı, aş kalmadı, bütün memleket satıldı.
Ama yol, köprü,
Kıyılar satıldı, marinalar satıldı, her şey satıldı. Millet acından ölüyor.
yol, köprü, baraj, İHA'ya uçuyoruz diyorlar.
Uçuyoruz, Allah uçuyoruz. Bu nereye uçuyoruz? Bir kilo domates olmuş 40 lira, bir kilo peynir olmuş 400 lira, bir kilo et olmuş 500 lira. Millet acından geberiyor. Ha? Şurada bu kadar adam var. Çıkarın cebinizde 500 lira var mı? Hiçbirisinde bulamazsınız. Hepsi acından ölüyor. Şu işçiler, şu gençler, şu millet. Eğer bir memlekette yargı bittiyse, eğitim bittiyse, sağlık bittiyse o memleket memleket değildir. 21 yıldır yediğiniz kazıktan doymadınız mı? Ülke mi kaldı?
Uçmuyor muyuz?
Ne? Uçuyoruz abi, uçuyoruz bak. Uçuyoruz.
Türkiye nereye gidiyor?
Uçuyoruz. Hani ey millet, yerli arabaları, ay yerli arabalara bak geçemiyoruz. Yerli uçağa bak geçemiyoruz. Tanklara bak uçamıyoruz. Tüfeklere bak uça. Beş paralık pis Araplara kul olduk. Beş paralık pis Araplara kul olduk.
Efendim Türkiye'de hiç iyi bir şey olmadı mı?
Hiç iyi bir şey olmadı. 21 yıldır Türkiye 1550 yıl geriye gitti. Osmanlı'dan daha kötüyüz.
İHA var, SİHA var, köprü var, yol var diyorlar.
İHA var, İHA var. O İHA'yı da, SİHA'yı da bilmem neyi de bilmem neresine. Bana ne İHA'dan? Bana ne İHA'dan?
Yol, köprü geçmiyor musunuz?
Hiç geçmiyorum. Osman Gazi'den geçen var mı beyler? Her gün para ödüyorsunuz. Marmaray şeyden geçen var mı? Kuzey otoyolundan? Yok. Havaalanına hiç gittiniz mi? Uçaktan iniyorsunuz, 5 kilometre yol yürüyorsunuz.
Avcılardan biliyorum, havalanında iniyordum.
Ha?
Cami de benim, cemevi de benim. Ben Alevi bir vatandaşım. Ama Atatürk Havalimanı'nı yıktı. Atatürk'ümün ismini yok etmek için. Edemez. Atatürk Havalimanı yazıyor diye Atatürk Havalimanı'nı yok etti.
Onu da bırak.
Cami yapsın, cami de benim. Cemevine de giderim.
Camiyi otoyolun üzerine değil, otoyolun üzerine değil.
Bir dakika amca, yeter sen sus.
Pislerin üzerine değil. Camiyi gitsin dağın başına yapsın.
Ya yapsın, onu da yapsın da.
Nereye yaparsa yapsın.
Ay, ben Avcılar'da biniyordum.
Bana ne camisinden?
Atatürk Havalimanı'nda iniyordum. Gideceğim yerime gidiyordum. Şimdi havalanına gitmek için taksi tutuyorsun 1,5 milyon.
Bileti kadar. Oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Kardeşim ben özgürüm. İstediğim partiye veririm. Sana ne? Kime ne? Ben Alevi bir vatandaşım.
Tamam, bizim işimiz bu. Niye kızıyorsunuz ki?
Hayır, ben istediğime veririm. Onu bile soramazsın.
Bağırmayın ama. Bakın sorarım size.
Ya benim kanım aksa altı ok. Sen çeviremezsin.
Neden bağırıyorsunuz ki? Niye bağırıyorsunuz?
Kafama kurşun da. Ama yeter artık. Yeter. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? İnsanız insan. Kim olmak değil.
Hanımefendiciğim biz gazeteciyiz, anket yapıyoruz.
Tamam.
Suç mu işledik?
Suç işledin. Kürdü de, Türk'ü de, Alevisi de, Türkiye Cumhuriyeti'nde herkes insandır.
Kimliğin, yeri anca gidersin. Senin gibi gerizekalılar bu memleketi bu hale soktu. Tamam mı? Aziz Nesin'e ne dediler? Ateist dediler. Aziz Nesin Sivas'ta yaktılar. Niye yakıyorlar? Alevisin yak dediler. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde Alevi de insan, Kürdü de insan, Sünnisi de insan, Ermenisi de insan. Ama memleketimizi bir...
Efendim, niye çok kızgınsınız? Niye çok kızgınsınız?
Benim şekerim var.
Kızgınsınız.
Şekerim var.
Sakin olmak lazım. Bakın ne kadar güzel söylüyorsunuz.
Tamam ama nasıl sakin olurum? İş yok.
Bizim bir art niyetimiz yok.
İş yok, iş, iş.
Ben anlatayım, ben 30 yıllık gazeteci.
Bir yağ alacağız, kuyruklardayız. Market market geziyoruz. Emekli bir anneyim. Günahtır, yazıktır bize. Biz bir emekli maaşını kim oy verdiyse eli kırılsın.
Merhaba. Yarın.
Kafanızı çalıştırın. Kime verirseniz verin ama bize hizmet edecek adama verin.
İstanbul Times TV özel YouTube kanalının gücü özgürlüğünde ve tarafsızlığında. Bizi izlemeye devam edin. Gücümüze güç katın.
Gündeme dair konularla ilgili her gün İstanbul'un bir ilçesinde vatandaşın nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.